Kan pıhtılarındaki artışı öğrenin. Sebepler nedir? Risk faktörleri nelerdir ve nasıl önlem alabilirsiniz? Beyne, akciğerlere ya da diğer hayati organlara kan taşıyan damarların pıhtıyla tıkanması her geçen gün daha yaygın bir sorun haline geliyor. Peki pıhtı atması neden bu kadar arttı? Hareketsiz yaşam tarzı. Uzun süre masa başında oturmak ya da seyahatlerde hareketsiz kalmak pıhtı riskini ciddi şekilde artırıyor. Obezite ve yanlış beslenme. Fazla kilo, damarlar üzerindeki yükü artırırken aşırı yağlı ve işlenmiş gıdalar da damar sağlığını tehdit ediyor. Sigara ve alkol kullanımı. Damar yapısını zayıflatarak kanın pıhtılaşmasını kolaylaştırıyor. Pandemi sonrası değişen alışkanlıklar. Pandemi sürecinde daha hareketsiz bir yaşam, düzensiz uyku ve stres pıhtı oluşumunu tetikleyen başlıca faktörler arasında. Kronik hastalıklar. Diyabet, hipertansiyon, kalp hastalıkları ve damar tıkanıklıkları pıhtı riskini katlıyor. Doğum kontrol hapları ve hormon tedavileri. Özellikle östrojen içeren ilaçlar kanın pıhtılaşma eğilimini artırabilir. Genetik yatkınlık. Aile geçmişinizde pıhtı atması varsa risk altında olabilirsiniz. Pıhtı atmasının belirtileri genellikle ani ve dikkat çekicidir. İşte bu riskin habercisi olabilecek yedi önemli işaret. Kol ve bacaklarda ani güçsüzlük veya felç. Beyne giden damarların tıkanmasının en belirgin işaretlerinden biridir. Ani görme kaybı veya bulanık görme. Göze gelen damarların tıkanması bu duruma yol açabilir. Sürekli baş ağrısı, beyin damarlarındaki pıhtıların bir uyarısı olabilir. Göğüs ağrısı ve nefes darlığı. Akciğer damarlarında tıkanıklığın en yaygın belirtilerindendir. Bacaklarda morarma veya şişlik, derin damar tıkanıklığına işaret edebilir. Bel ağrısı ve kanlı idrar. Böbrek damarlarında pıhtı oluşumunun bir işareti olabilir. Bilinç bulanıklığı ve konuşma bozukluğu. Beyin fonksiyonlarının pıhtı nedeniyle etkilenmesinden kaynaklanabilir. Bu belirtilerden herhangi biri sizde ya da sevdiklerinizde varsa, vakit kaybetmeden bir doktora başvurmanız hayati önem taşır. Pıhtı atması tedavisinde en kritik unsur erken teşhis ve hızlı müdahaledir. İlk altı saat içinde yapılan müdahaleler beyin ve diğer hayati organların kalıcı hasar almasını önleyebilir. Tedavide kullanılan yöntemler arasında kan sulandırıcı ilaçlar, pıhtının çözülmesini sağlamak için kullanılır. Cerrahi müdahale, tıkanan damarın açılması için uygulanabilir. Yaşam tarzı değişiklikleri, düzenli egzersiz, sağlıklı beslenme ve bol su tüketimi pıhtı oluşumunu önlemenin temel yollarıdır. Hareket edin. Özellikle uzun süre oturduğunuzda saatte bir pozisyon değiştirin. Bol su için, kan akışını desteklemek için günde en az iki litre su tüketin. Dengeli beslenin, sebze, meyve, tam tahıllar ve omega üç içeren besinler tüketin. Sigara ve alkolden uzak durun.
damar sağlığınızı korumanın en etkili yollarından biridir. Pıhtı atması, küçük bir ihmalin büyük bir soruna dönüşebileceği bir problemdir. Ancak doğru bilgi ve erken müdahale ile bu riski minimize etmek mümkün. Unutmayın, sağlığınız sizin en değerli hazineniz. Videomuzu beğenip paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim.